Son birkaç aydır Türkiye'de karanlık bir süreç yürütülüyor. Ve nihayetinde bir tiyatro ile sürecin belli bir aşaması geçilmiş oldu. Öyle görünüyor ki bu karanlık sürecin ortakları geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmasıyla ortaya çıktı. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki AK Parti, MHP ve DEM olarak biz bu süreçte birlikte yürümeye devam edeceğiz dedi. Tabii bu süreç bir kafa karışıklığına yol açtı ister istemez Türk milletinde. Türk milleti şu soruları açık olarak soruyor. Siz bugüne kadar DEM Parti ile ve PKK ile neyin pazarlığını yaptınız? Bu pazarlıklar sonucunda DEM Parti veya PKK'ya yöneticilerine hangi sözleri verdiniz? Eğer söz verdiyseniz karşılığında DEM Parti'den ve PKK'dan ne istediniz? Neyin taahhüdünü aldınız? Anayasa değişikliği konusunda hangi maddelerde uzlaştınız? Birlikte yürürken nereye varmaya çalışıyorsunuz? Nihai amacınız nedir? Bunları açıklamadıktan sonra, ağzınızdaki baklayı çıkartmadıktan sonra karanlık bir süreçle ilgili, emperyalizme hizmet eden bir süreçle ilgili Türk milletinden destek falan beklemeyin.